Bariyerleri tamamladık. Şu anda kol ve road blocker'ın senkronize çalışmasını test edeceğiz. Önce bir tam tur aç komutu vereceğiz. Aç komutu verelim. Yeşile basalım. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Bir tam tur açılacak. Açıldıktan sonra yeşil yanacak. Bir saniye gibi bekleme süremiz var. Yeşilimiz yandı. Kapat komutu verelim. Yine hiçbir şey yapma. Bir tam tur kapansın. Kalktığını görelim. Kol kapandı. Yaklaşık bir saniye kadar bekleyecek. Rod yukarı kalkacak. Şimdi rod aşağıya inerken acil stopa basacağız. Aç komutu verelim. Yeşile basalım. Aç komutu verelim. Acil stopa bas. Emergency. Harika. Olduğu yerde durur. Kol da kapalı. Tekrar emergency'yi kaldır. Yeşile tekrar bas. Aç komutu ver. Emergency'yi çevirerek kaldır. Çevirerek. Kol açıldı. Şimdi kolu kapatacağız. Murat, kol kapanırken fotosele girelim. Kapatalım. Gir fotosele. Fotoseliyle kapattı. Kol tekrar kalktı. Tekrar kapat komutu verelim. Rod kalkınca fotosele gir. Yarıya kadar kalksın şöyle. Görelim yani. Gir. Harika. Aşağı indi. Aşağı inme turunu tamamladıktan sonra kolu kaldırdı. Burada başka bileceğimiz bir şey var mı? Bir de çıkış fotoselini de bir deneyelim. Öbür taraftaki fotoseli de deneyelim. Tekrar bir kapat komutu ver. Gir araya. Gir gir gir. Geç kalma. Tamam, geri kalktı. Murat, senden ricam bir de kendin gir. Eline kapatma, tam net görünsün. Ortadan içeriye gir. Kapat. Kapat komutu ver. Rod kalkarken içeriye gir. Gir içeri. Tamam, harika. Başka bilmemiz gereken burada bir şey var mı düşünüyorum. Yok. Her şey tamam. Başka eksiğimiz yok burada. Şimdi diğer tarafı deneyeceğiz. Burası girişti. Şimdi çıkışı deneyeceğiz.